Kripto İnceleme Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bildiğiniz gibi bu kanalda sizlere genellikle teknik analiz ve grafik incelemeleri paylaşmaya çalışıyorum. Naçizane gördüğüm fırsatlardan da burada bahsediyorum. Mesela bugün 5 saat kadar önce bir formasyon gösterdim. Çok fazla konuşulmayan kriptolardan bir tanesi ve yakın zamanda artacağını düşünüyorum. Bu video biraz daha farklı olacak. Telegram grubumuzdaki arkadaşlarımız aslında bu fikri verdiler. Bence de güzel de bir fırsat var. Hemen isterseniz konuya birlikte geçelim. Ama ondan önce kanala abone olursanız ve bildirim butonuna basarsanız bu tarz videolardan, önemli gelişmelerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu kanalda sizlere Ripple videosu çekerken aynı videoda hep Stellar'dan da bahsediyorum arkadaşlar. XLM'i de buradaki hedeflerinden bahsediyorum. Mesela diyorum ki XRP kırılımını yaptı, retestini gerçekleştirdi ama XLM henüz kırılımını yapmadı. Mesela bakın geçmişteki bir video daha burada ikisini birlikte anlattığım yine bir başka video. Şimdi burada sizlere gördüğüm aslında fırsattan biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz XRP çok güzel bir hareket yaptı. Şu anda da özellikle sosyal medyaya baktığınız zaman X'te en çok konuşulan ve hakkında caps yapılan kripto şu an XRP olarak görünüyor. Burada güzel bir formasyonu vardı. Kırılımı gerçekleştirdikten sonra burada bir retest yaptı arkadaşlar. Ve retestten sonra bakın çok güzel yükselişler gerçekleştirdi. Özellikle 2.60'dan 3.16'lara doğru dünkü yükselişi bir hayli kar elde ettirdi. Şu an 3.30'lara kadar gelmiş durumda. Ben bunu ilk söylediğimde sizlere daha kırılım gelmemişti arkadaşlar. 2.30 seviyelerindeydik ve burada güzel de bir kazanç bence verdi XRP. Şimdi bahsedeceğim fırsat aslında arkadaşlar XLM'de. Neden bunu söylüyorum? Çünkü önceki videolarımı takip ettiyseniz XLM ile XRP arasında çok yakından bir bağ olduğunu sizlere söylemiştim. Özellikle geçmiş boğa dönemlerini bilen arkadaşlarımız gayet iyi hatırlayacaklardır. Genellikle bir tanesi yükseliş gerçekleştirdikten sonra diğeri onu takip eder pozisyonda olmuştur hep. Ve bu da tokenların aslında amacıyla da doğru orantılı. İkisinin de arkadaşlar kullanım amacı aynı. Sadece XRP'de şu an bir dava süreci var ve daha değerli, daha önemli bir kripto olarak görünüyor. Ama XLM de yine benzer işi yapan ve çok daha ucuz kalmış bir kripto. Hatta bakın burada benzer formasyon ikisi için de geçerliydi. Sadece XRP biraz daha önden hareket ediyor. Kırılımı daha önce yaptı. Daha önce retestini gerçekleştirdi ve şu anda güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Ben benzer arkadaşlar burada yükselişi XLM'den bekliyorum. Şu anda bakın kırılımı gerçekleştirdi. Aslında 2-3 gün önce şurada retestini yaptı ve Şurada şu an bir direnç bölgesinde red alıyor. Sanki bakın XRP'nin şu bölgelerinde bir dirençte kalmış olduğu gibi. Bakın şu bölgesi şöyle çok net sizlere gösterebilirim. Evet, şöyle işaretleyelim. Yani kanalı kırdıktan sonra şuralarda takılması gibi XLM şu an bu seviyelerde takılıyor görünüyor arkadaşlar ve bence esas yükselişini henüz yapmadı. Şimdi şöyle bir durum var. 20'sinde Gary Gensler biliyorsunuz koltuğu bırakıyor. Trump'la beraber koltuğunu bırakacağını açıkladı. Ben XRP'de 20'sine kadar bir yükseliş bekliyorum ve şu anda yükselişini de gerçekten başlattı arkadaşlar. Ciddi seviyelere ulaşma imkanı var. Burada XLM de bugün ya da yarın güzel yükselişlerle onu takip etme durumu gerçekleşebilir. Çünkü arkasından devam ediyor ve buradaki arkadaşlar şu anda XRP bu seviyelerdeyse bakın kanalın çok daha üstünde. Stellar'da yani şu anda 0.7'leri aslında görmesi gerekirdi birlikte hareket etselerdi. Ama dediğim gibi ben bunun daha sonrasında gerçekleşeceğini zaten hedef noktaları bakın formasyon hedefleri 0.95'leri gözüküyor, gösteriyor. Şu an XRP'de de bu 4.6 seviyelerinde ve şu an hedeften oldukça uzakta bir durumda olduğunu sizler de görebilirsiniz. Şimdi bu önümüzdeki 3-4 gün çok önemli olduğu için size bununla ilgili böyle bir bilgi vermek istedim. Bakın özellikle XRP'nin indikatörlerine baktığımız zaman Bollinger'ın arkadaşlar orta bandından sonra yukarıya nasıl hareketlendiğini görebilirsiniz. Burada MACD'de de aynı şekilde yükselişle beraber güzel yeşil mumlar yapmaya başladı. RSI 88 noktasına ve OBV yükseliyor. Bakın aynı duruma XLM'de bakalım. XLM Bollinger'ın daha yukarılarına doğru yeni çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yani şu an XRP'nin şu seviyeleri gibi düşünebilirsiniz. Daha yukarıya esas hareketini bence yapmadı. Burada da bakın yeşil mumları verdi ama yeşil mumlar şu anda daha yükselmedi XRP'deki gibi ve RSI da 76 seviyelerinde. Yani böyle adımını atıyor ama daha böyle yolun başında gibi bir görüntüsü var Stellar'da. Eğer buradan 0.60-0.70'lere gelirse zaten %50'ye yakın bir kar verir çok kısa süre içerisinde arkadaşlar. Böyle bir beklenti içerisindeyim ama 20'sini özellikle dikkat edin. 20'sinde Gary Gensler geldiği zaman neydi arkadaşlar? Beklentiyi piyasa satın alıyor ve gerçekleştiği noktada da bir kar realizasyonu olması da çok normal. Belki 3-4 gün içerisinde XRP hedefine doğru gidebilir. XLM de onu takip edebilir arkadaşlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olur bu anlattıklarım ve önümüzdeki günlerde Stellar'la ilgili güzel yükselişler de görürüz. Eğer Telegram grubumuza gelmek isterseniz de bir başvuruda bulunuyorsunuz arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz. Linke tıklayın ve bana oradan profil kısmında linkim var arkadaşlar. Oradan bana yazıp hocam grubu alır mısınız demeniz yeterli olacaktır. Burada herkesin girmesini istemiyorum. Beni takip eden, kanalımızı takip eden arkadaşlarımızın gruba gelmesini tercih ediyorum. Böyle bir onay mekanizması koydum. Umarım arkadaşlar güzel bir şekilde bu tarz formasyonlardan gelirler elde etmeye devam edeceğiz. Sizler de bunlardan faydalanacaksınız. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.